Hay Allah, anın heyecanına kapılmışlar. Da gelinlik mahvolmuş. İnşallah akşama düğünleri yoktur.
Yani pek umurlarında değil gördüğüm kadarıyla. Belli ki birbirlerini çok seviyorlar.
Mehmet Bey, bir şey soracağım size.
Buyurun.
Emel Karahan'la olan arkadaşlığınız eskiye mi dayanıyor?
Yani ortada bir arkadaşlık falan yok. Geçen gün tanıştık. Şirketinin hukuk işlerini bizim devralmamızı istedi. Bilmem gereken bir şey mi var Handan Hanım?
Mehmet Bey, açıkçası o kadın çok tehlikeli bir kadın. Yani sizinle iş yapmak istediğini zannetmiyorum ben. Onun bütün amacı aramızdaki sırrı öğrenmek. Bana göre o kadın bu dünyadaki şeytanın vücut bulmuş hali. Yani lütfen kendinizi koruyun, uzak tutun kendinizi.
Anlaşılan siz çok yakından tanıyorsunuz bu kadını.
Maalesef. Ay.
İyi misiniz Handan Hanım?
İyiyim. Teşekkürler.
Handan. Handan doldurmuş seni belli. O yılan diliyle zehirlemiş seni.
Sen gerçekten 7 senedir evli bir adamla mı yatıyordun ha?
Handan sana beni bıçaklayanın Celal olduğunu da söyledi mi?
Söyledi.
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 Ha öyle. Sen de benim bıçaklanmayı hak ettiğimi düşündün. Beni buraya kadar getirip bana hesap sorduğuna göre. Öyle mi?
Kimse bunu hak etmiş olamaz. Sana bunu yapan adam belasını buldu. Celal için üzülecek değilim.
Beni öldürmek istedi Ferit. O adi herif karısını aldatmayı falan dert etmedi. Basılınca bıçakladı beni. Handan da ben orada can çekişirken beni o halde bırakıp gitti.
Sen, ha? Sen 7 yıldır evli bir adamla olmayı dert etmedin mi Emel Karahan'a? Sana göre Handan suçlu, Celal suçlu, sana göre tüm dünya suçlu. Sen suçlu değil misin? Senin hiçbir suçun yok. Söyle!
Ben ölmüş olabilirdim Ferit. Bunu mu isterdin ha, söylesene. Ölmüş olmamı mı tercih ederdin? Ölmüş olmamı mı tercih ederdin?
Oğlum dükkanın tamamı mı yandı? Vay anasını ya. Oğlum çok üzüldüm ya. Baldız'a bak sen. Bize de bir şey söylemiyor. E niye çıkmış peki? Yani ütüyü prizde falan mı unutmuş bunlar? Ey Allah'ım ya. Vallahi billahi çok üzüldüm ha Rüzgar.
Enişte benim çalışmam lazım. Ne iş olursa olsun.
E okul?
Okuldan sonra işte.
Olmaz oğlum, olmaz. Olmaz. Oğlum baldız bizi var ya kahvaltılık sucuk gibi dilimler, üstümüze de yumurta kırar. Ben o topa girmem.
Tamam enişte de bilmesine gerek yok. Ya ben kaç yaşında adam oldum hala annemden harçlık alıyorum ya. Koyuyor bana. Kadın da ne yapsın? Herkese tek başına uğraşmak zorunda. Ona da yazık.
Doğru diyorsun aslında. Doğru. Tabii oğlum ya. Erkek adam çalışacak. Ne yapacak yani? Değil mi? Ben de 12 yaşından beri çalışıyorum.
Ne?
Tamam tamam. Ben hallederim yani. Yeğenimi yüzüstü bırakacak halim yok. Tamam bakarız bir şeyler.
Teşekkür ederim enişte. Sen bu Efe'yi nereden tanıyorsun?
Efe'yi? Efe'yi asıl sen nereden tanıyorsun be oğlum?
Ben çok sonradan tanıştım. Çok kıyak adam ama.
Öyledir, öyledir.
Normalde onlar doğayla arkadaşlar ama.
Ha.
Ha.
Doğa bu avukatın kızıydı değil mi?
Aha, o. Aralarında güzel bir iletişim var. Abi kardeş gibiler. Çok sağlam çocuk ama Efe ya. Ben seviyorum.
Videoya da çektim. Çarpıp kaçan adam Godaman'ın biri. Yani ben bu ince işlerden pek anlamam biliyorsun. Heriften para kopartacağız derken kendi kafamı koparttırırım. Ama tabii sen yardımcı olursan ikimiz de dünyalığımızı yaparız oğlum. Ha?
Kim bu kodaman?
Mehmet Musluoğlu.
Kim ki bu Mehmet Musluoğlu?
Aslanım benim be. Bundan sonra var ya senle ben süper ikiliyiz. Batman'le Robin. Ah.
Enişte şu el ense işini bir ne olur bırakalım ya. Bak Batman muhabbetini söylemiyorum bile ya. Senin omzuna ne oldu?
Ya üstüne yatmışım tutuldu.
Ha, geçmiş olsun.
Şimdi yükleyelim bakalım.
Ya hiç utanmadın ya.
Ben utanılacak bir şey yapmadım.
Ya ne demek utanılacak bir şey yapmadım ya? Ya bir insan bundan utanmazsa neden utanır? 7 yıl ya! 7 yıl!
Bir birlikteliğin cezası bu olamaz, tamam mı? Ben bunu hak etmedim. Bunu hak etmedim ben.
Sen utanmıyorsun belki ama ben senin yerine utanıyorum biliyor musun? Ya sen o kadının evine taziyeye gittin ya. Sen bu kadının masasına oturdun. Onlara destek olur gibi yaptın. Ya sen kimsin ya? Ha? Sen kimsin gerçekten Emel Karahan? Kimsin sen?
Ferit bana bunu yapma. Lütfen bak eve gidelim. Tamam. Evimize gidelim anlatayım ben sana. Her şeyi açıklayayım. Olanları anlatayım. Lütfen.
Bak bunu bana sen yaptın Emel Karahan.
Bana Emel Karahan deyip durma, tamam mı? Ben senin annenim. Anne!
Sen bana bunu yaptın. Geldin beni bir uçurumun kenarına bıraktın. En sevdiğim, en güvendiğim, en değer verdiğim insan geldi beni bir uçurumun kenarına bıraktı. Şimdi ben de seni burada bırakacağım. Belki o zaman bana neler yaşattığını anlarsın.
Bana bunu yapma Ferit. Beni bırakma. Bana sırtını dönme yapma. Ferit. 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 Ferit yapma. Bana bunu yapma Ferit.
O suç ortağını ara gelsin alsın seni.
Ferit yapma, yapma oğlum. Bana bunu yapma. Yapma. Ferit. Ferit bana bunu yapma oğlum.
2000 Türk Lirası hesabına yüklendi. Bir sonraki görevinde görüşmek üzere.
Yes be, işte bu, işte bu.